Herkese merhaba arkadaşlar, dünyanın manyetik alanı hakkında bilgi vereceğim. Dünyamızın manyetik alanı, gezegenimizin merkezinden gelen devasa bir manyetik alan tarafından oluşturulur. Bu manyetik alan, dünyanın sıcak ve sıvı demir çekirdeği tarafından üretilir. Demir çekirdeği, gezegenin merkezinde yaklaşık 2800 kilometre derinlikte bulunur. Dünyanın manyetik alanı, gezegenimizin atmosferini güneş rüzgarının zararlı etkilerinden korur. Güneşten gelen yüklü parçacıklar, manyetik alan tarafından yakalanır ve kutuplara doğru yönlendirilir. Bu nedenle gökyüzünde görebileceğiniz kutup ışıkları, manyetik alanın koruyucu kalkanının bir sonu. Manyetik alanın yönü zamanla değişebilir. Bu, manyetik kutupların hareket etmesine neden olur. Yaklaşık 400 bin yılda bir, manyetik alanın kutupları tamamen tersine çevrilebilir. Dünyanın manyetik alanı, gezegenimizin önemli bir özelliğidir ve insanların ve diğer canlıların yaşaması için hayati öneme sahiptir.